Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir montaj yapacağız. Ee, önce bir daire başlayalım. Hmm, ölçü verelim. kırk olsun. Bir daire daha. Bu, bu daire bununla eşit olsun. Bu da kırk. Buradaki mesafe seksen olsun. Aradaki çizgileri trimleyelim. Trim AutoCAD'de de var biliyorsunuz. Inventor'de menüden ulaşabiliriz. Trim X ve bunu kat halde çevireceğiz. Çift taraflı otuz milim olsun. Hmm. Sketch açıyorum. Front diyorum. İçine daire atıyoruz. yirmi olsun. İki daire birbirine eşit olsun. Bunları buradan delelim. Yani boşaltalım. Extrude cut diyoruz. Finish sketch dedikten sonra extrude. E, profil seçili. Buradan profilleri seçiyoruz. Bu ve bu. Cut diyoruz. Okey. Boşaldı. E, bağlantı için bu araları boşaltmamız lazım. Şu yüzeyden bir sketch açıp şurayı ve şurayı boşaltalım. Birçok şekilde boşaltabiliriz. Hmm, en basit olarak hmm, diyelim ki on olsun. Bunda bu eşit olsun. Bunda bu eşit olsun. Bu mesafede on olsun. Ee, ne kadar boşaltalım? otuz. Şimdi bununla bunu aynı doğrultu yapabiliriz. Yani gördüğünüz gibi şu doğrultuyu. Ee, vertical constraint. Tabii ki vertical constraint olmaz. Aynı doğrultular.
otuz diyelim. Bunu buradan extrude cut diyorum. Hmm, to yüzey seçiyorum buraya kadar. Okey. İlk parçamız oluştu. Bunu birçok şekilde de yapabilirsiniz. Hemen kaydedelim. Save as de diyebiliriz. Save. Desktop Part bir. Şimdi bunun arasında küçük bir parça yapalım. Bağlantı için. Hmm. Hmm, bu şekilde yapabiliriz. Veya bu parçanın sketch'ini copy deriz. Ctrl V deriz. Yapıştır. Extrude demeden önce içindeki delikleri açalım. Sanırım yirmi idi. Buna eşit. Kalınlık on olsun. Bunu da save as diyelim. Part iki. İki tane parçamız var. Bunları aynı anda böyle görebiliriz. İki adet parça bir montajlamak için yeni bir assembly montaj açmamız lazım. Standart bir parça montaj dosyası seçiyoruz. Ve iki parçayı bunun içinde montajlayacağız. Place, Place Component'ten montajı atabiliriz. Desktop Part bir Part birden iki tane atalım. Yine Place Component Part iki bir, iki, üç, dört tane atalım. Şimdi ilk attığımız part Part bir, yani Part bir bir grounded, yani sabit, fixed, her ne demek istiyorsanız. Yani oynatamam. Ama diğerleri bağımsız, hareketli. Ee, bunları birbirine bağlamak için pin çizsek de olur.
Hemen bir daire çiziyorum. Dimension. Dimension yirmi olsun. Finish sketch. Extrude. Hmm, uzunluğu otuz olsun. OK diyelim. Bunun kenarlarını birazcık fillet atalım. Fillet beş. Apply. Ee, bunun renginde, yani materyalini blue float yapalım. Kaydedelim. Part üç. Montaj dosyamız. Evet, geldi. Place component. Part üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bunları birbirine montajlayacağız. Montaj constraint, yani place constraint mate.